on dördüncü yüzyılda Türklerin Bizans'a ve Avrupalılara karşı açık farkla bir askeri üstünlüğü söz konusuydu. Düşman ordularıyla karşılaştıkları zaman karşı tarafın okları kendilerine erişmeden onları vurabiliyorlardı. Kemikten yapılmış katı yayları sayesinde okları daha uzağa gidebiliyordu. Türklerin bir diğer askeri üstünlüğü atlarından kaynaklanıyordu. Orta Asya'dan gelen, Anadolu'da yüksek yaylalarda yetiştirilen Türk atları yorulmaz ve çevikti. Bu konuda bir Sırp vakayinamesi şöyle diyor.
Bu Türkler atları üzerinde karınca gibi çevik. Türkmen atları açlığa ve susuzluğa dayanıklı.
Türk taktiği de Türklerin başarısında önemli bir faktördür. Bu Orhan Gazi'nin Pelekanon Savaşı'nda uyguladığı bir taktiktir. Türkler kuvvetlerini üçe ayırıyorlar. Aynı taktiği, bu üçe ayırma taktiğini Kanuni Süleyman zamanında Mohaç'ta da Türkler uygulayacaklardır.
Akıncılar düşmana saldırarak aynı anda oklarını serpiyor, sonra dönüp kaçmaya başlıyorlardı. Bu akın düşmanı taarruza kaldırıp harp nizamını bozmak içindi. Türkmen akıncıları kaçarken üzengi üzerinde dönüp arkaya ok atabiliyordu. Bu Orta Asya'dan gelen bir Türk taktiğiydi. Bu akıncı kuvvetleri kendi saflarına döndükten sonra tekrar akına başlıyorlardı.
Hükümdarın kumandası altındaysa iyi organize edilmiş ikinci büyük asıl kuvvet bulunuyordu. Osmanlılar sonraki yüzyıllarda bu taktiği geliştirerek farklı görevler üstlenen başka birlikleri de savaşa soktular. Bu yeni taktikte hafif azep kuvvetleri yine en ön safta bulunuyordu. Onun arkasındaysa Yeniçeri piyadeleri mevzileniyordu. Azeplerle Yeniçerilerin arasınaysa toplar konulurdu. Onların arkasında da Yeniçerilerin çevirdiği ordunun asıl merkezi olan hükümdarın otağı bulunurdu. Azep kuvvetleri karşı ordunun mevzilerini bozuyor, hücuma geçmelerini sağlıyorlardı. Mevzileri bozulan düşman askerlerine karşı pusudaki asıl Osmanlı ordusu harekete geçerek onlara yandan ve arkadan saldırıyordu. İşte bu taktik sayesinde Osmanlılar Avrupa'da yıllarca zafer kazandılar. Ta ki bin altı yüzlerde Avrupa'da yeni harp taktikleri ortaya çıkana kadar. bin beş yüz doksan üç yılından sonraki savaşlarda Osmanlılar karşılarında at üzerinde tüfekli süvarileri buldu. Osmanlı süvarisi ise yalnız kılıç, kalkan, mızrak kullanabiliyordu. on dördüncü yüzyılda yaşamış Bizanslı devlet adamı Kantakuzenos'un hatıratı çok önemli bir kaynaktır. Kantakuzenos hatıratında saraydan ayrılmadan önce Bizans'ın ileri gelenlerine bir nutuk verdiğini ve Türklerle ilgili tavsiyelerde bulunduğunu yazmaktadır.
O saraydan ayrılmadan önce Bizans'ın ileri gelenleri önünde bir nutuk vermiştir. Bu nutukta çok enteresan bazı şeylere dokunuyor. Diyor ki, Türklerle karşı karşıya gelmeyin. Türklerle ittifak halinde olun. Çünkü kendisi bütün kariyerinde Türklerin ittifakı ve desteği sayesinde başarı kazanmıştı. Evvela Umur Bey'le Trakya'daki düşmanlarına ve Sırplara karşı başarı kazanmıştı. Şimdi e, Orhan'ın desteğiyle Makedonya ve Trakya'yı istila eden Sırplara karşı durabilmişti. İşte bu tecrübeyle diyor, bizim asker Türk askeri karşısında duramaz. Onun için Türklerle karşı karşıya gelmeyin. Onun gözlemi bu dönemde sürekli Türk başarısını açıklayan çok ilginç bir itiraftır.
Orhan Gazi bin üç yüz yirmi dokuz yılı Mayıs sonlarında Palekanon'da Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos'un ordusuna karşı büyük bir zafer kazanmıştı. Bu Bizans'a vurulmuş büyük bir darbeydi. Andronikos, Haziran başındaki bu yenilgiden sonra gözlerini Batı Anadolu'ya çevirdi. Bu enerjik imparator, Ege'de ve özellikle adalarda Bizans egemenliğini yeniden kurmak istiyordu. bin üç yüz yirmi dokuz yılında Cenevizlilerin elinde bulunan Sakız Adası'nı işgal etti. Cenevizli Senyor Martino'yu esir aldı. Sakız Adası o zaman çok zengindi. O devirde sakız buradaki ağaçlardan elde ediliyordu. Arabistan'dan Avrupa'ya kadar çok önemli bir ticaret maddesiydi ve adaya on binlerce altın gelir getirmekteydi. Üçüncü Andronikos adayı bu nedenle işgal etmişti. Ondan önce Sakız Adası'nda yerleşmiş olan Ceneviz Senyörü Martino, İzmir'de ve Birgi'de hakim olan Aydınoğullarına haraç veriyordu. Aydınoğulları Sakız'ı başlangıçtan beri kendi egemenlikleri altına almaya çalışmışlar ve nihayet oradaki Ceneviz senyörünü kendilerine haraçgüzar yapmışlardı. Fakat şimdi Bizans gelince Sakız'ın tabiyetini kaybetmişler. Bunun üzerine Bizans'la Aydınoğulları arasında bir savaş durumu ortaya çıkmıştı. Aydınoğulları daha bin üç yüz dört yılında İzmir'i ele geçirmişler ve oradan deniz seferlerine başlamışlardı. bin üç yüz on dokuz yılına gelindiğinde ise artık bu bölgedeki Latin, Ceneviz, Venedik gibi İtalyan kolonileriyle savaşacak kadar önemli bir donanmaya sahip olmuşlardı. Batı Anadolu'da önünde durulmaz bir saldırı halinde olan bu kalabalık Türkmen halkı artık denize açılmaya başlamıştı. on üçüncü yüzyılda deniz beylikleri diye anılan Karesi, Menteşe ve Saruhan ve Aydınoğullarından her birinin birer donanması vardı. Bunlar hafif donanmalar olup daha çok Ege Denizi'nde korsanlık ve ganimet için yapılan seferlerde kullanılıyordu. Bunlara Arap dünyasında o zaman Guzat fil Bahr yani deniz gazileri unvanı verilmişti. Bu Türkmen deniz devletlerinin yükselmesi İslam dünyasında büyük bir yankı uyandırmıştı.
Çünkü İslam dünyasının en kuvvetli devletlerinden Memlük Sultanlığı bile bir donanmaya sahip değildi. Haçlı donanmaları Doğu Akdeniz sahillerine kadar hiçbir direnç görmeden gelebiliyorlar, Mısır'ı, Suriye'yi vurabiliyorlardı. İslam dünyası ilk defa Türkmenlerin sayesinde denizde doğrudan doğruya Haçlılarla mücadele eder bir duruma gelmişti. Batı dünyası bundan sonra hedef olarak Filistin'i, Suriye'yi, Mısır'ı değil, Ege'de yükselen bu gazi Türkmen beyliklerini seçti. Her şeyden önce onların donanmalarını yok etmeyi planladı. Bunu gerçekleştirebilmek için Haçlı seferleri bundan sonra Ege'de odaklaştı. Bu suretle Arap dünyası rahat bir nefes almış bulunuyordu.
Avrupa'nın Haçlı seferleri karşısında ilkin bu Türkmen beylikleri denizde, ondan sonra Osmanlılar Balkanlara geçerek Avrupa kıtasında İslam'ın Hristiyan dünyasına karşı mücadelesini üzerlerine almış oldukları zamanda büyük bir değişiklik, tarihi değişiklik karşısında bulunuyoruz. Bu gelişmeyi dünya tarihinde önemli bir gelişme olarak kabul etmek zorundayız. Bu durum Türklerin İslam dünyasında tekrar gazanın liderleri durumuna geldiğini gösteriyor.
Denizlere açılan bu kalabalık Türkmen halkının Sakız'ı, Midilli'yi, Rodos'u almak gibi hedefleri vardı. Menteşe beyleri daha bin üç yüz dörtlerde Rodos'u almak için bir akın yapmışlardı. Fakat Cenevizliler daha büyük bir deniz kuvvetine sahip olduğu için Rodos'u alamamışlardı. Rodos'un hakimiyeti bundan sonra Saint Jean şövalyelerine verilmişti. Bu Türkmen yayılışını önlemek için de İtalyan deniz kuvvetleri, Ceneviz ve Rodos şövalyeleri bu adaları alarak bir direnç hattı kurmuşlardı. Bu dönemde Ege adalarını daha çok Cenevizliler ya da Venedikliler ele geçirmişti. bin iki yüz dört yılındaki dördüncü Haçlı Seferi'nden beri bütün bu adaları Bizans'tan almışlardı.
Ege'nin batı adaları, Kiklatlar, Mora'da birçok kaleler ve Girit, Venedik'in hakimiyetindeydi. Ege'nin doğu kısmındaki adaları, Midilli ve Sakız Adası'nı Cenevizliler ele geçirmişlerdi. Daha güneyde de Rodos şövalyeleri hakimdi. Türkmenlerse Alanya'dan ta Çanakkale'ye kadar tüm bu sahillerde denize açılmaya çalışıyor, tüccar gemilerini vuruyordu. Rodos şövalyeleri Meis Adası'nda bir gözetleme noktası kurmuşlar. Herhangi bir Türkmen deniz kuvveti açıldığı zaman oradan Rodos'a haber gönderiyorlardı. Rodos şövalyeleri gemilerle gelip bu Türkmenleri önlemeye çalışıyor. Bir taraftan Orhan Gazi kuzeyde Bizans'ı sıkıştırırken, öbür yandan Umur Bey Ege'de Bizans'ı ve Latinleri başarılı deniz saldırılarıyla müşkül bir duruma sokmaktaydı. Burada tarihi bir soru sorulabilir. Aslı aşiretten gelen bu Türkmenler nasıl olup da deniz kuvvetlerine sahip oldular? Bizans, Ege'deki hakimiyetini İtalyanlara kaptırdıktan sonra Avrupalı feodaller yerli Rumları toprak kölesi olarak kullanmaya başlamışlardı. Örneğin bütün Kıbrıs adasında beş yüz Frank aile yaşıyordu. Bunlar toprağı işlemiyorlar, yerli Rumları köle olarak kullanıyorlardı. Venedikliler bu kölelik sistemini Girit'te ve Eğriboz adasında aynı şekilde sürdürüyorlardı. Bu baskılar Girit'te Venediklilere karşı büyük isyanlar çıkmasına yol açmıştır.
Bu sebeple genel olarak yerli Rumlar Latinlere karşıdır. Öte yandan mezhep ayrılığı da var. Batılı feodaller Katolik dininde, mezhebinde, Rumlar ise Ortodoks, Yunan Ortodoks kilisesine mensupturlar. Bu suretle din bakımından ve sosyal bakımdan yerli Rumlar Türklere kendilerini daha yakın hissetmektedirler. Gemiciler, bu sahillerdeki gemiciler, Rum gemicileri, bu Türkmen gazilerle, gazilerle işbirliği yapmayı tercih etmişlerdir.
bin iki yüz seksen dört yılında Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos, Ege'deki Bizans donanmasını çok masraflı geldiğinden kaldırmıştı. Bizans deniz üsleri çeşitli yerlerdeydi. Kuşadası'nda, İzmir'de ve Marmara'da Bizanslıların deniz üsleri bulunmaktaydı. Buralarda yuvalanmış Bizans denizcileri zamanla Latin ticaret gemilerine karşı korsanlık yapmaya başlamışlardı.
bin iki yüz seksen dörtte donanma kalkınca Rum gemi yapıcıları da korsanlarla beraber e, geçimlerini sağlamak için bu Türkmen devletlerinin hizmetine girdiler. Onlarla işbirliği yaptılar.
Fakat bu donanmalarda savaşan askerlerse karadan gelen Türklerdi. Bunlara evlenmemiş genç muharipler anlamına gelen Azep denmekteydi. Bu azepler önce Türkmen beyliklerinde ortaya çıkmıştı. Deniz seferleri yapan beylik donanmaları küçük gemilerden oluşuyordu. Mesela Aydınoğlu Umur Bey'in donanması bir aralık üç yüz gemiye kadar çıkmıştı. Türklerin gemileri Batılıların, İtalyanların gemileri gibi büyük olmasa da hızlıydı ve vurucu bir kuvvet olarak etkindi. Balkanlara yaptıkları akınlarda bu hafif gemilerini sahile çekiyorlar, orada bir muhafaza kuvveti bırakarak memleket içine dağılıyorlardı. bin üç yüz kırk bir yılında üçüncü Andronikos ölmüş, onun küçük oğlu Ioannis annesinin naipliğinde imparator olmuştu. Kantakuzenos ise Edirne'de oturmakta ve aslında Bizans tahtını ele geçirmeye çalışmaktaydı. Bu dönemde Bizans, Latinlerin elinden çok çekiyordu. Ceneviz ve Venedikliler Ege'de hakimiyeti ellerine geçirmişler, hiç gümrük vermeden İstanbul'a yerleşmişlerdi. Galata'yı surlarla çeviren Cenevizliler buradan bütün ekonomiyi ellerinde tutmaktaydı. Bizans bunların kolonisi durumuna düşmüş gibiydi. İşte bu duruma çare olarak saray nazırı Kantakuzenos, Umur Gazi ile bir ittifak yapmıştı. Bu ittifak bütün Trakya'yı Umur Gazi'ye açık bir hale getirmişti. bin üç yüz kırk bir yılından itibaren Trakya'ya deniz seferleri yapmaya başlayan Aydınoğlu Umur Bey, Balkan fetihlerini de hazırlayan ilk büyük Gazi Bey'idir. Kantakuzenos'la işbirliği sayesinde gemilerini kıyıya çekerek Sırp ve Bulgar topraklarına Tuna'ya kadar akınlar yapıyor, gemileri ganimet dolu olarak İzmir'e dönüyordu. Rumeli'ye yapılan bu seferlere daha sonraları Saruhan ve Karesi donanmaları da katılmıştı.
Umur Gazi'nin idare ettiği bu Türkmen donanması İtalyanları ve Bizans'ı korkutan büyük bir güç haline gelmişti. Türkmen halkı Anadolu'ya gaza ideolojisiyle karadan gelmişti. Şimdi ise gaza bayrağını denizde dalgalandırarak batıya doğru yelken açmışlardı. Bu faaliyeti Hristiyan dünyası büyük bir tehlikenin ilk işaretleri olarak algıladı. Umur Gazi'nin seferlerinden rahatsız olan Bizans İmparatorluğu nihayet bin üç yüz kırk dörtte Doğu Akdeniz'de Venedik, Rodos Şövalyeleri, Kıbrıs Krallığı gibi Hristiyan devletlerin gemilerinden kurulu bir haçlı donanmasını harekete geçirdi. Bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için Hristiyan Latin devletleri Rodos, Kıbrıs, Venedik, Ceneviz, Papa ve Fransız kuvvetlerinden oluşan güçlü bir donanma meydana getirdiler. bin üç yüz kırk dört yılında Umur Gazi'nin donanmasını yaktılar ve İzmir'i ele geçirdiler. Aşağı İzmir Kalesi'ne bir garnizon yerleştirerek Aydınoğullarına denize açılma imkanı bırakmadılar. Umur Gazi bu kaleyi geri almak için yaptığı savaşta bin üç yüz kırk sekiz yılında şehit düştü. İslam'ın bir kahramanı olarak şöhreti yayılan Umur Gazi'nin ölümü bütün İslam dünyasında yankılanmıştı. İbn Batuta, Umur Gazi'nin ölümünü Suriye'de öğrenmiş ve bunu önemle kaydetmiştir. Umur Gazi'nin sürdürdüğü Gaza Savaşı'nı bundan sonra Osmanlılar yürütecekti. Osmanlı donanması öteki Türkmen donanmalarıyla aynı tarihlerde meydana gelmiş görünmektedir. Osmanlılar bin üç yüz otuz üç yılında Gemlik'i aldıktan sonra oradaki Bizans tersanesini kendi donanmaları için kullanmaya başlamışlardı. Buradan hareket ederek Marmara Denizi'nde akınlar yapan Osmanlı gemileri öteki beyliklerde olduğu gibi vurucu bir kuvvetti. Osmanlılar bin üç yüz otuz yedi yılında İzmit'in fethinden sonra Marmara'nın güneyinde başka deniz üsleri kurdular. Denizci bir gazi olan Karamürsel, Osmanlıların ikinci donanmasını kurarak Karamürsel bölgesinden Marmara'ya deniz akınları yapmaya başladı. Üçüncü bir Osmanlı deniz üssü Aydıncık'taydı. Onun biraz ilerisinde Bizans Roma harabelerinin bulunduğu bir liman olan Kemer'de de bir deniz üssü Karasi fethinden sonra Osmanlı'ya hizmet edecektir.
Osmanlılar bin üç yüz otuz beş yılında Karesi Beyliği'ni tamamen ele geçirerek Çanakkale Boğazı'na zaten ulaşmışlardı. Karasili Beyler Ece Bey, Gazi Evrenos, Hacı İlbey'i, Gazi Fazıl, Osmanlıları Çanakkale'nin öbür yakasında yerleşmeye teşvik ediyorlardı. Gece, Umur Gazi ölmeden önce müttefiki Kantakuzenos'a Orhan Bey'le ittifak yapmasını tavsiye etmişti. Kantakuzenos için Türk kuvvetlerinin yardımı hem İstanbul'daki rakiplerine hem de Edirne ve İstanbul'u almayı tasarlayan Sırp Kralı Stefan Duşan'a karşı etkili olacaktı. Orhan Bey de Kantakuzenos'la ittifakı Rumeli'deki akınlar için gerekli görüyordu. Edirne'de üstlenen Kantakuzenos, eskilerden beri uygulanan bir Bizans diplomasisiyle güçlü bir ordusu olan Osmanlı'yla ittifakını pekiştirmeyi düşünüyordu. Bunu sağlamak için de Orhan Bey'e kızı Theodora'yı vaat etti. bin üç yüz kırk beş yılında sonuçlarından iki tarafında çok şey beklediği bu siyasi evlilik gerçekleştirildi. Öbür taraftan Kantakuzenos'un taht üzerindeki etkisinden rahatsız olan İstanbul'daki kraliçe, Bulgarları ve Sırpları tahrik ederek Edirne'ye hücum etmelerini sağlamıştı. Kantakuzenos bu saldırıdan ancak Orhan Bey'in yardımıyla kurtulabilmişti. Bu düşmanca hareket üzerine Kantakuzenos, bin üç yüz kırk yedi yılında Orhan Bey'in verdiği altı bin kişilik bir Osmanlı kuvvetiyle İstanbul'a gelerek yönetime el koydu. Bizanslılar, Osmanlıların askeri açıdan üstün olan bu büyük kuvvetlerinden yararlanabilmek için Kantakuzenos'un kendini beşinci Ioannis'le ortak imparator ilan etmesine karşı çıkmadılar. İstanbul'la Edirne arasında yaşanan bu mücadele, Kantakuzenos'un hamisi gibi hareket eden Osmanlıların işine yaramıştır. Kraliçe ve beşinci Ioannis ise Venedik ve Papa'ya güvenmektedir. Bu dönemde Bizans, Haçlı diplomasisi ile Osmanlı diplomasisi arasında büsbütün güçsüz düşmüştür. Venedik'le ittifak halinde hareket eden Sırp lideri Stefan Duşan, bütün Balkanlara hakim olmak, İstanbul'a ulaşmak istiyordu. Bu amacını gerçekleştirmek için bin üç yüz kırk dokuz yılında Selanik'e, güneye inmişti. Bu saldırıyı bertaraf etmek için Kantakuzenos, Orhan Bey'den yardım istemek zorunda kalmıştı.
Kendi ordusunu karadan ve denizden Selanik'e gönderirken Orhan Bey, oğlu Süleyman Paşa kumandasında büyük bir kuvveti Selanik'e yolladı. Süleyman Paşa orada Sırpları püskürterek Selanik'i kurtardı.
Bu tarihte Bizans, Orhan'ın Osmanlıların himayesi altına girmiş sayılabilir. Şimdi İmparator Kantakuzenos, Sırp kralına karşı Osmanlı kuvvetlerini kullanarak Trakya'da Bizans egemenliğini koruyabiliyordu.
bin üç yüz elli iki yılında Orhan Bey yine Kantakuzenos'un başvurusu üzerine Trakya'da ilerleyen Sırp-Bulgar ordusuna karşı Süleyman Paşa'yı on bin kişilik bir kuvvetle Trakya'ya yolladı. Osmanlı kuvvetleri orada Sırp ordusunu bozguna uğratarak tam bir zafer kazandılar. Süleyman Paşa'nın bin üç yüz elli iki yılındaki zaferi kendisine Rumeli'de yerleşme imkanı sağlamıştır. Süleyman Paşa bin üç yüz elli iki seferinde Edirne'yi kurtardıktan sonra dönüşte Kantakuzenos'a şöyle diyor.
Bu kuvvetler tekrar gelecek. Onun için Çimpe Kalesi'nde bir muhafaza kuvveti bırakalım.
Boğaz'ın Avrupa yakasında bulunan Çimpe Kalesi'nde bir Osmanlı garnizonunu bırakan Süleyman Paşa, bunun geçici bir yerleşme olduğunu, tehlike geçtikten sonra çekileceklerini söylüyordu. Burayı ele geçiren Süleyman Paşa, sonraları bu kaleden çıkmak istemedi. Kaleyi bir köprübaşı durumuna getirdi. Boğaz'ın Avrupa yakasında böylece Balkan fütühatı başlamış oluyordu. Türklerin Rumeli'de iyice yerleştiğini anlayan Bizanslılarda büyük bir telaş başladı. Kantakuzenos'a karşı İstanbul'da büyük bir galeyan ortaya çıktı. Kantakuzenos'a ne yaptın? Türklere bu köprübaşını niye verdin diye isyan ediyorlardı.
Kantakuzenos'un bu kaleyi Osmanlı askerinden boşaltmak için e, faaliyetleri fayda vermedi. Onun önerdiği büyük paralar Süleyman Paşa tarafından daima reddediliyor. Fakat aksine o bu köprü başını Anadolu'dan getirdiği yeni kuvvetlerle güçlendirmeye, Rumeli'de Karesili Beyler bir yandan, e, öbür yandan Tekirdağ ve Malkara doğrultusundaki fetihlerle bu köprü başını güçlendirmeye çalışıyorlardı.
Türkmenlerin Trakya'da yerleşmesi Osmanlı tarihinin yönünü değiştirmiştir. Eğer Süleyman Paşa Avrupa'ya geçip yerleşmeseydi, Osmanlı Devleti'nin Rumeli fütuhatı gerçekleşemezdi. Bundan sonra Viyana'ya kadar olacak bütün fütuhatın başlangıcı bu olaydır.